Nereye gidiyorsun Şükrü?
Oh.
Sen de yattın değil mi?
Yattık abi. O son ayaktaki dört numara var ya. Yaktı beni, yaktı.
Abi ne yapıyorsunuz burada?
Heh.
Yine yattık Mehmet, yine yattık.
Abi yine mi ya? Paranız da kalmamıştır. Karnınız da açtır sizin şimdi.
Bende yok Şükrü, sende var mı?
Bende de yok abi.
Aa, aa, yetmez ki.
Ah.
Ee, siz yiyin isterseniz ben gideyim.
Ben abimsiz yemem. Ben abimsiz yemem.
Ben de yemem. Boğazımdan geçmez.
üç yüz lira.
Aa, üç yüz liraya ne olur?
üç yüz mü?
Karşıya kadar.
Söylemde döner olur.
Döner mi?
Dönerler! Hadi yürüyün gidiyoruz.
Hadi gidelim abi.
Döner yemek bizim işimiz.
Abi acıktım ya.
Orta sandalye benim.
Senindir abim.
Antakya usulü zurna dürüm. Ee, dur bana bir şeyler oluyor.
Hem de elli, elli santim.
Hem de
Ah.
Ee, beyefendi, biz üç tane dürüm alabilir miyiz? Yarın yapacağımız kuponu ortak yapalım bari. Seni de ortak alalım mı kardeşim?
Siz neredesiniz, ben oradayım abi.
Şükrü, kupona ortak bulduk. <laughs>
Abi ben çok acıktım ya. Eyvallah kardeşim benim.
Abi yanında ayranla yüz lira.
Sunuma bak sunuma. Ey yavrum.
Abi bu elli santim mi?
Ambalajlar da değişmiş. Hadi afiyet olsun beyler.
Turşu da var abi.
Of.
Turşular, söylem dürüm. Lezzetin hası. Kesene bereket Mehmet.
Afiyet olsun abim. Pakette söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Abi bize üç tane de paket.
Şükrü!
Abi.
Kanadı yiyor ya.
Abi paketler geliyor.
Hadi. Sen de dursun kardeşim.
Bende dursun abi.
Ben öne geçerim.
Gel abi.
Dur öne ben geçeyim abi.
Tamam sen dur dur bak bakalım dur ben ya da ben geçeyim öne. Abicim niye bağırıyorsun ya? Niye yapıyorsun bunu ya? Bir dakika ya. Şükrü! Nereye gidiyorsun Şükrü? Bana bak Mehmet, paketleri ver.
Abi.